Selam, bugün MineGhost Box P V P sunucusunu tanıtacağım. Yeni güncelleme gelmiş. Ama yeni sezon değil. Sezon içinde güncelleme. Yeni bir dünyamız var, yeni kitimiz var. Birkaç da yeni sistem gelmiş. Bayağı bir yeni dedim. Bakın lobiye de böyle kar yağdırmışlar. Güzel bir görüntü olmuş. Kaz geliş diyor. Çok yakında diyor. Bayağıdır çok yakında bu. Bakalım. Başka bir oyun modu daha gelebilir. Ben Box Mining'e sağ tıklayıp girdim. Evet, harita aynı zaten. Aynı sezonun içindeyiz. Oy sıralaması yirmi dört oy vermiş. Bayağı az oy vermişler. Acaba tek bir sistem var. Normalde iki yüz site yapıyorlar. Demek ki tek bir site var. Yoksa daha fazla olması lazım. Sağ olsun kurucu yine eşyalar verdi. Benim niye deri setim var? Allah Allah. Ha, en son galiba bunu V S mi attık? Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum. Gaz kitini giymeyeceğim. Hemen bir sandığımı açayım. Sandığım yine dop dolu. Her girdiğimde bir şey ekleniyor bu sandığa. Bakın. Yeni bir set gelmiş. Kurumuş set mi kit mi, sürekli de farklı şey diyorum. Kit diyelim değil mi? Kit diyelim, evet. Kurumuş kite. Bakın. Koruma kırk sekiz. En iyisi gaz kitiydi. Bundan daha iyi bir set gelmiş. Kurumuş seti şöyle alıyorum. Kılıcı da keskinlik kırk dörtmüş. Özelliği sağ tıkladığında her altı buçuk dakikada bir beş blok etrafındaki oyunculara açlık ve bulantı veriyormuş. Neden altı buçuk dakika? Bunun bir olayı vardır. Setimi giydim. Şöyle bu da dursun burada. Şu an sunucunun en güçlü seti. Aa, bunun kazması yok mu? Değil mi? Kazma yok. Ha, var var, tamam var. Ben görememişim. Böyle. Ne yapıyor oyuncular? Ne haber kanka yazdı. Hemen yazalım. M S G Wolf Cool altmış altı mı nasıl okunuyor? İyi sen. Abi ne haber diyor. Label C beş. Evet. İyi, ben de videomu. M S G yazalım. R yazınca bazen sıkıntı oluyor o yüzden. Evet. Tiryaki takas isteği gönderdi. Yalnız üzerimde eşya yok ki. Alayım P V'den biraz. Dağıtalım. Al Ghost. Dur, P V değil, kabul et. Selam o zaman yazdı. Wolf'a selam olsun. Başka bir oyuncu da ona takım mıyız yazdı. Demek ki aynı anda bayağı bir kişiyle konuşuyor kral. Örümcek kiti var elinde de bal peteği var. Herhalde özellik veriyor. Güzel, şöyle biraz büyülü altı yemeği yiyelim. Kendini gösteriyor. <laughs> Abi benim seti çıkarmayın. Benim set güzel. Burada da başka bir oyuncu var. Evet, acemiymiş. Ben YouTuber'ım. Güzel. Bu yeni gelmiş arkadaşlar galiba. Nasıl para kazanacağım? Bu vardı. Ne yapacağım? Nasıl para kazanacağım yoktu. Günlük ödül. Alayım hemen. Bir tane günlük ödül kasası anahtarı beş yüz para. Videoda mısın diyor Tiryaki. Şimdi yazmayalım sohbete bak. Yazdı mı? Ama başkaymış. Sure Dark. Güzel. Sunucuya yeni dünya gelmiş arkadaşlar. Fişek var. Tanrı modum var mı? Yazamıyorum ki. Tanrı modum yok ama başlangıç korumam çok uzundu galiba. Umarım öyledir. Şu dünyayı bir bulalım. Neresi? Ha, tek atarsam çok iyi olur ya. Neymiş buranın ismi?
Aa yeter. Burası değil. Burası end. Burası değil. Şurası ya. Burası burası evet. Çöl dünyası. Direkt girdim içeriye. Ne yaz? Etiket atıyor bana oyuncu. Efendim yazayım. Kaktüs var. Minecraft'ta en sevdiğim bloklardan biri. Skyblock'ta çok para getiriyor. Çok kolay yapması da. Hem de çok zevk alıyorum kaktüs farm yaparken niyeyse. Abi klan alır mısın diyor. Katıla bas. Katıla basanları klana alacağım. Videoyu beğenin, abone olun. Hadi bakalım. Evet, dünyanın haritası. Dur, eşyalar düşüyor mu? Bunlar beni öldürecek ya. Envanter de dolu benim. T V bir. Yalnız doldu sandık. Ne yapacağız? Olmamış bir. Şu en son slot'u görmedim. <laughs> Bir tane büyülü altı yemeği yiyelim de direkt ölmeyelim. Direkt uçuyorum arkadaşlar. Piramit var. Küçük. Büyükler de var. Kaktüsler var. Oyuncu kovalıyor mu? Kovalıyor. Kaç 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 kaç. Kovalıyor arkadaşlar, öldürecek. Güzel, orada bir girilecek yer var ama oraya girmeyeceğim. Büyük ihtimalle bir maden ve e, bir N P C var. Şu ortayı merak ettim de oraya girmeyelim ya. Aa, bu bana yazan oyuncu, bu beni öldürmez. İçeri gireceğim. Lan hiçbir şey yokmuş ya. Tuzak var sadece. Çık çık. Hadi bir de buraya gireyim. Allah, ben buradan çıkabilecek miyim? Dur bakayım. Abi ben spawn yazacağım. Hiç, hiç riske atmayacağım. <laughs> Ölmeyelim. Geldim. Yeni dünyamız da bu şekilde. Şimdi diğer güncellemeler hakkında konuşacağım. Kozmetik sistemi eklenmiş. Kozmetik yazalım bakalım ne varmış. Öldürme mesajı. O parayla. Benim iki bin param var. Açamıyorum hiçbirini. Ne veriyor mesela? Nelendi diyor. Tarafından vuruldu. Cezası verildi. Bombalandı. Katledildi. Bayağı bir mesaj var. Öldürme sesleri de varmış. Aklıma katil kim geldi? Katil kimde de vardı böyle şeyler. Yıldız sembolü çok pahalı. Hadi tiryaki alalım ya. Çok istedi klana. Slash. Nasıl alacağım ya? Klan invite. Ama çıkmıyor invite yazınca, çok garip. Tamam. Bana niye vuruyorsun Alperen? Takım takım. Çöplerinizi atabileceğiniz slash trash komutu gelmiş ama keşke Türkçe olsaymış. Aa yok. Yanlış mı yazıyorum? Trash. Yok. Türkçe yazalım. Çöp. Job. Yok. Gelmemiş daha. Doğru yazdım evet. Komut yok. Dur, kozmetikte başka bir şeyler daha vardı. Onu atladım galiba. Öldürme partikülleri. Bir de bu varmış. Göstereyim. Yine on bin paradan başlıyor. Takas mı gönderiyor oyuncu? Reddet. Katıldı mı klana? Esat geldi. Abi videomu çekiyorsun diyor. Evet. Abi çek, çekiliş yok. Devam edelim. A F K kasası animasyonu kaldırılmış. Artık daha kolay açılıyormuş. O zaman ben kasa açacağım.
Şöyle alıyorum. İkişer tane dağıtırız bir tane de. Tamam. Nerede kasalar ki? Üst katta mı? Evet. Açalım mı? Sanki daha fazla mı var ya? Allah Allah. Bunu da aldım hadi. Kit kasası videoyu beğenenler için açıyorum. Huzur veren kit çıktı. Tiryaki. Hadi gel sana da kit vereyim. Biz buna şey vermedik mi ya takasta? O tiryaki değil miydi? Tam bu tiryaki de neyse hadi bir daha gitti, yapacak bir şey yok. Unuttum. Günlük. Açıyorum bunda kalkan çıktı. Box P P'de kalkan. İlk defa görüyorum ben. Var mıydı Box P P'lerde? Oy kasası bende yok. Geçtim. Etkinlik var. Açalım. Altın elma. Gel sana da vereyim hadi o kadar. Videonun başından beri yanımdasın. Yalnız bitmiş ki iki tane açmışım ya. Abi hanım diyor Alperen, adamsın. Mini kit. Bunu açalım bakalım. Bu olmuş kiti. Güzel. Coin. Bunu da açıyorum. Coin Blow dört seviye. Değil mi? Öyle. Evet. Abi nasılsın diyor. İyi sen. Ghost kasası, bunu da açıyorum. Yani hayalet. Değil mi? Warden. Arkadaşlar bundan niye Ghost? Hadi Ghost kiti çıksın. Niye Warden çıkıyor? Dur, bu Warden ne? Çok güçlü bir set mi? Yo, o kadar değil. Gaz kiti daha güçlü. Yani bundan Ghost çıkması lazım abi. Gaz pardon. İsmi daha yakın. A F K kasası yok. Zaten önemsiz bir kasa. Başka var mı? Bak takas gönderiyor sürekli ya. Göndermeyin. Reddet. Evet, oyuncular birbiriyle savaşıyor. Duello atıyorlar. Erdem Batlak. Kral isim soy isim yazmış buraya. Label C beş tarafından <laughs> öldürülmüş. Her gün saat sekizde kit kasası anahtarı etkinliği oluyor, ona katılabilirsiniz. Hadi çöpe koyacağım. Çöp. Lan doğru, çöp yoktu ki, unuttum ya. <laughs> Gelmemiş o. A F K kasasına gardiyan boğulmuş ve serseri kit eklenmiş. End spawn önü blok koyulması engellenmiş. Hiç gitmeye gerek yok oraya şu an. V I P kasılma alanlarının hepsi değiştirmiş. Hemen gidelim bakalım o zaman. V I P kasılma alanları değişmiş. Ne yazıyor? Biri bir şey mi yazıyor? Abi setimi giydim, senden uzaklaştıracağım adamları. Tamam. Şimdi bu köşede miydi? Neredeydi bu V I P bölgeleri ya? O başka bir sunucu muydu? Buradaydı değil mi o? Nerede bu V I P alanları? Yukarıdan mı gidiliyor acaba artık? Bakalım. Yo. Allah Allah. Warp yazalım. Warps. Yok ki. V I P kasılma. V I P kasılma nerede? Soralım bakalım oyunculara. Galakside bu adar gezegen yok. Nasıl yani? Abi dur hemen bulayım. <laughs> Esat bul bakalım. Abi diyene kadar yazsana, var bir etki yok ki, gidemiyorum. Tamam. Kim yazan?
Eyvallah yazalım. V I P kitlerindeki kaybolma laneti büyüsü kaldırılmış. Bu zaten niye vardı ki? Garip bir özellikmiş. Yeni küfür koruması eklendi. Artık haksız susturma olmayacakmış. Slash A slash kozmetik sistemi eklendi. A ihale eklenmiş. Kozmetiğe zaten bakmıştık. Ne satıyor oyuncular? altı yüz paraya boğulmuş kit. Bakalım. bin iki yüz elliye satıyor boğulmuşu. Obez Ronaldo, evet. Daha kaç paraya satıyorsun? Çok mu değerli bir şey bu? Bu kadar para yoktur ki sunucuda. <laughs> Kurucuda bu kadar para yoktur. Kömür satan var. Güzel. Abi kömür satıyorlar gerçekten. Alacağım hadi şunu. Aldım. Esad'a bak. Racon kesiyor sohbetten. Geçen zaten öldürdüm Esat'ı. Önceki videoda izleyin. Çöl dünyasına baktık. üç x tamam, o etkinlik paylaşmış da bana niye paylaştın etkinliği? Ha, doğru ya, videoda V I P veriyorduk, ondan bahsetmiş. De artık vermiyoruz ya, çünkü beğenmiyorsunuz videoları, o yüzden. Hem bir de düşündüm, bana bir yararı yok yani size V I P vermenin. Gerçek yorum atanların yorumlarını göremiyorum. Herkes, daha doğrusu atacaklar atmıyor öyle yorum. Herkes şey için, V I P için yazıyor. Bir de e, sunucu içindeki oyuncular yazıyor daha çok. Yeni oyuncular yazmıyor yani, izleyenler yazmıyor. Sunucudan gelip o videoya yorum yapıyorlar. Onu fark ettim. Çünkü birine V I P veriyorum. O V I P'den sonra hemen bir sürü yorum gelmeye başlıyor. Onlar sunucudan geliyor. O yüzden bir de bilmiyorum, beğeniler de sanki azaldı gibi. Onun yerine mesela bir komut verip siz direkt siteden teslim alacaksınız. Atıyorum ilk yirmi iki kişi falan, öyle bir şey yapabiliriz. Pek mantıklı değil yani. Direkt V I P verme sohbetten seçip. Ama ileride farklı bir şekilde dediğim gibi tekrardan yapabiliriz ama şu anlık yok. Bu kadar. Ne yapalım, bugünlük videoyu bitirelim. Beğenirseniz devamı gelecek. Yeni sezon değil, yeni güncelleme. Minegost. Evet. Alperen niye peşin bırakmıyorsun? Abi neredesin? Bir başlangıca gelsen bak direkt önündeyim. Bu mu? Değil. Başlangıçtayım yani. Burada geziyorum. Evet, ne yapalım artık videoyu bitirelim. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım, görüşürüz.